Ben hala ama. Siz de dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadım ecaliyim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve seniklere sahip. Solan çiçeklerim mavi Bedenim benimle 20 senedir ve sabır Korkma sıkıntı yok ya Sorun benim tamam bir yok Sol tarafı hissettin mi ruh Hayır tek bir nota sanma Neden kayıp gitti rotam bizi neden erteledin Neden bağlandım bir psikopata Yaşa tüm hisleri ta Kötü bütün anıları hemen silip at Ya da sik tret kaliteli kal Üstümdeki enerjiyi benden geri al Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadın Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım Kendimi kaybettim ve çok farkındayım Bunu ikimiz için başarmak zorundayım Böyle içten güler miydin çaldım vaktim yokken Baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel Vaktin döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain Sen benim kalmadım mecalim Yerden bakınca anladım yok gözüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve seniklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi bedenim benimle 20 senedir ve sadık kalbim Attı 20 sene bir gün bile dur demeden anılar yaşanıp dönüştü dönmelerime Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine Katlandı bedenim anılara dövmelerine Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden Bir aşkım sen bir aşkım o ne yapmalıyız şimdi biz Arkasında kaldık yanımda düş dediklerimizin bir hep birlikte Pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz Ters odaydım hep bilirsin her kabım yeni biraz Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz Senin omuzların benim yüklerimi sıklayamaz İstedim hayatına dahil olmayın ve beni uzaklaştırdın bir hayal Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk Ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerin mavi Bedenim benimle ne yirmi senedir ve sadık